Herkese selamlar. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere Tab Gıda'nın açıklanan 4. çeyrek bilançosundan bahsedeceğim. Tab Gıda 2024 yılında 32 milyar TL gelir elde etti ve yıllık bazda %11 reel büyüme de kaydetmiş oldu. 2024 yılının 4. çeyreğinde ise 7.7 milyar TL ciro açıklayarak beklentimizin hafif altında kaldı. Bizim burada beklentimiz 7.7 milyar TL idi. Brüt kar marjına da baktığımızda 2024 genelinde yıllık olarak 0.3 puan artarak %17.3 seviyelerinde gerçekleştiğini görüyoruz. Ancak 2024 yılının 4. çeyreğinde çeyreklik bazda baktığımızda 1.4 puan düşüşte %17 seviyesine geriledi. Tüketici harcamalarını etkileyen faktörlere göz atacak olursak 2024 yılında ara zam yapılmaması nedeniyle alım gücündeki düşüş, geçen yıl Temmuz'da %34'lük bir asgari ücret zammı olmuştu. Devam eden enflasyonist baskılar ve bu sebeplerde Tab Gıda'da 2024 yılının 3. çeyreğinde reel olarak ciro bakımından daralma yaşandığını gösteriyor bizlere. FAVÖK ve karlılığa geçecek olursak düzeltilmiş FAVÖK 2024 genelinde yıllık bazda %9 reel büyüme kaydederek 6.9 milyar TL'ye ulaştı. Çeyreklik olarak bakacak olursak da 1 milyar 624 milyon TL'lik bir tahminimiz vardı. %21'de marj bekliyorduk. Üzerinde geldi. FAVÖK 2024 yılının 4. çeyreğinde 1 milyar 728 milyon TL'ye yükseldi ve marj da %22 olarak gerçekleşmiş oldu. Çeyreklik bazda da FAVÖK marjında 7 puanlık artış yaşandı diyebiliriz. Şirket enflasyon muhasebesi kapsamında 398 milyon TL parasal kayıp kaydetti. Geçen yıla baktığımızda 141 milyon TL parasal kazanç vardı. Net karda 2024 yılının 4. çeyreğinde çeyreksel bazda %51 düşerek 282 milyon TL gerçekleşmiş oldu. Beklentimizin altında kaldı. Bizim burada beklentimiz 408 milyon TL'lik bir net kardı. Net kar marjına da bakacak olursak çeyreksel bazda 3.1 puan düşüş gösterdiğini görüyoruz. 2024 genelindeki net kâra da baktığımızda parasal kayıplar ve artan ertelenmiş vergi yükümlülükleri nedeniyle de %46 düşerek 1.9 milyar TL seviyesine gerilediğini söyleyebiliriz. Şirket 2025 beklentilerinden de bahsetti. Enflasyon muhasebesi hariç olarak açıklamış olduğu beklentilerinde gelir büyümesinin yaklaşık %40 civarında olmasını bekliyor. Düzeltilmiş FAVÖK'ün 8 ila 8.2 milyar TL aralığında bekliyor. 180 de yeni restoran açmayı planlıyor. Bizler şirketin bilet büyümesi açısından güçlü bir çeyrek geçirdiğini düşünüyoruz ve FAVÖK marjını da sağlam buluyoruz. Ayrıca 2024 sonuçlarının da güçlü geldiğini söyleyebiliriz. Çünkü satış gelirlerine baktığımızda reel bazda %11'lik artış gördük. FAVÖK'te %9 artmış oldu. Alt satırdaki reel düşüş piyasa tarafından olumsuz karşılanabilir ancak sonuçların büyük ölçüde beklentimizle uyumlu olması ve güçlü 2025 beklentileri nedeniyle bizler olumlu buluyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.